Bugün Üsküdar sokaklarında kadın futboluna olan ilginin düzeyi hakkında toplumun nabzını tutacağız. Kadın futbolu hakkında bilgi sahibi misiniz?
Kısmen. Yani e, ilgileniyorum. Birkaç maçını da seyretmişliğim var bayanların. E, fakat e, çok da hakim değilim konuya ama e, ilgileniyorum. Sporun her dalıyla ilgilenirim. Özellikle de futbolla. Bayan erkek ayrımı yapmam. E, kadınların da futbol oynamasını e, çok istiyorum. Gönülden de destekliyorum. E, İnşallah ileride daha da çoğalır bu insanların sayıları. E, Türk futboluna katkısı olur düşüncesindeyim.
Türkiye'de kadın futboluna verilen değer hakkında neler söylemek istersiniz?
Şimdi e, Türkiye'de belli tabular var. Onların yıkılması gerekiyor. Kadınlarımız e, her işte olduğu gibi futbolda da başarılı olabilirler. E, bence fazla değer verilmiyor. E, ben yanlış buluyorum. İnşallah değişecek önümüzdeki günlerde. Kadınlar bunları değiştirecek diye umut ediyorum.
Kadın futbolu hakkında bilgi sahibi misiniz?
Kadın futbol hakkında çok bilgim yok ama futbolu uzaktan takip ediyorum.
Türkiye'de kadın futboluna verilen değer hakkında neler söylemek istersiniz?
Türkiye'deki kadın futboluna verilen değer hakkında yani çok fazla bir değer verilmiyor. Çünkü biliyorsunuz yani futbol e, genelde erkek oyunu olarak geçiyor. O yüzden millet e, kadın futbol takımlarına pek ilgi duyduğunu zannetmiyorum. Şahsen ben Beşiktaşlıyım. Beşiktaş'ın kadın futbol takımı var. Ama diğer takımları sorsanız onları bilemeyeceğim mesela.
Kadınların futbol oynaması hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ya tabii ki erkekler gibi kadınlar da futbol oynayabilir ülkemizde, yani bu dünyada olan bir şey. Bence olması gerekiyor yani. Daha da yaygınlaşması gerekiyor.
Ben Türkiye'de futbol hakkında bilgi sahibi değilim. Erkekler hakkında da değilim ya. Çok futbolla ilgilenmiyorum gerçekten.
Türkiye'de kadın futboluna verilen değer hakkında neler söylemek istersiniz?
Türkiye'de kadına verilen değer hakkında bir şeyler söylemek isterim ama futbol hakkında bir bilgim yok gerçekten. Ama kadına verilen değer hakkında bir şeyler söylemek isterim. Bence Türkiye'de kadına bir değer verilmiyor. Yani her hafta, her gün hatta televizyonlarda kadına şiddeti izleyip üzülüyoruz evimizde, ağlıyoruz yani. Ama tabii önünü açarsak kadınların, bir değer verirsek futbolda da bizden daha iyi başarılı olacaklarına ben inanıyorum.
Kadınların futbol oynaması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Dediğim gibi az önce aslında bunun cevabını vermiştim yani. Kadınlara imkan verildiğinde birçok şey yapabilirler. Bence futbolu bizden daha iyi oynayabileceklerini ben düşünüyorum. Yani birçok şeyi bizden daha iyi yapmışlar. Hatta Çanakkale Savaşı'nda bizim annelerimiz bombalar taşımışlar yani biliyorsunuz bunu, bu konuya vakıfsınız. Bence futbolda bizden çok iyi oynarlar kadın.
Kadın futbolu hakkında bilgi sahibi misiniz?
Hayır. Pek fazla futbol izlemediğim için bilgi sahibi olamadım yani.
Türkiye'de kadın futboluna verilen değer hakkında neler söylemek istersiniz?
Yani çok iyi bir takımlar var. Kadınlar her zaman desteklenmesi gereken. Yani futbolda her yerde yani kadın.
Kadınların futbol oynaması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bence süper. Yani futbol oynamasına hiçbir sakınca yok. Yani her kadın bunu yapması gereken bir şey. Elinde olan spor sonunda, spor sonuçta. Yani mükemmel bir şey. Ben de sporla meşgulleniyorum mesela. Yani her şey. Kadın her şeyi yapacak.
Baktı içeriye. Bu ortası Derya baktı kaleye. Derya'dan müthiş bir gol daha.
Kadın futbolu hakkında bilgi sahibi misiniz?
Az çok bilgi sahibiyim. Eee, kadınlara önem verilmediğini düşünüyorum futbol konusunda. Aslında futbol her spor yapılabilecek kadınlar için. Ama insanlarımız işte kadının futbolla ne işi var, topla ne işi var, işte vesaire bunun gibi çok e, ön yargılar var. Bunların kalkması gerekiyor. Ama futbol hakkında da e, yapı yok yani. E, değer verilmiyor diye düşünüyorum bayanlar, bayanlara özellikle. Ben bu arada eski atletim. Bana biri dese ki gel futbol sahalarında oyna, ben koşa koşa gelirim.
Bu pas. Offside yok. İlayda ve top ağlarda.
Türkiye'de kadın futboluna verilen değer hakkında neler söylemek istersiniz?
E, bence Türkiye'de futbola, özellikle bayanların takımına futbola değer verilmediğini düşünüyorum. Bir tesisleri, yani e, altyapı yok diye düşünüyorum. Bence verilmeli. Her bayan futbol oynayabilir. İstediği sürece tabii ki. Bana o imkan sunulsa ben şimdi koşa koşa halı sahaya giderim. <laughs> Bayılırım.
Kadınların futbol oynaması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bence on numara. Herkes oynayabilir. Yeter ki istesinler. Kimseye bakmasınlar. Kadın erkek, erkek eşittir. Ee, bunun cinsiyetle hiçbir e, şeyi yoktur, yani farkı yoktur. Kadın kendini güçlü, sağlıklı hissediyorsa her sporu yapmalı.
Hadi hadi.